Sesinin güzelliğiyle müzikten edebiyata, deyimlerden atasözlerine birçok yerde önemli bir figür olarak karşımıza çıkan bülbül, aslen sinek kapangiller familyasından ötücü bir kuştur. Avrupa, Asya ve Afrika'da yaşadığı tespit edilen bülbülün bir diğer adı da seher kuşudur. Göçmen bir kuş olan bülbülün kışları sıcak bölgelere gittiği düşünülmektedir. Ancak göç yollarının çeşitliliği ve eldeki verilerin azlığı net güzergahlardan bahsedilmesini engellemektedir. Ağırlığı yaklaşık yirmi gram olan yetişkin bir bülbülün boyu da ortalama on altı santimetreyi bulmaktadır. Küçük böcek ve solucanlarla beslenen bülbüller, sonbaharda küçük yabani meyveleri tüketirler. Erkekle dişi bülbüller arasındaki en belirgin farklardan biri kanat açıklığıdır. Erkekler doksan milimetreyi aşan bir kanat açıklığına sahipken, dişilerin kanat açıklığı seksen üç milimetreden azdır. Onlarca farklı ötüş biçimine sahip olan bülbüllerin dünyasında güzel bir ötüşe sahip olmak özellikle erkek bülbüller için önemlidir. Dişilerin eş seçiminde ötüş yeteneğine göre davrandığı bülbüller, Mayıs ayı civarında çiftleşir ve erkekler dişilerine sadıktır. Yuvayı topladıkları çalılarla dişilerin yaptığı bülbüller, P T T'nin iki bin dört yılında Kuşlar temasıyla tedavüle çıkardığı pul serisine konu olmuştur.